Ramazan ayında yapılacak tesbihatlarla ilgili bilgi vermek istiyoruz Allah'ın izniyle. Ramazan ayının başı rahmet, ortası marifet ve sonu günahlardan kurtuluş olarak nitelendirilmiş ve üçe ayrılmış. Birinci ve onuncu günleri arası, on bir ve yirminci günleri arası ve yirmi bir ve otuzuncu günleri arası e, marifet, rahmet ve kurtuluş olarak e, bölümlere ayrılmış. Deniyor ki Ramazan ayının birinci ve onuncu günleri arasında bol bol Ya Rahman tesbihatı yapalım. Yani iman edenlerin rahmetlisidir. Rahman Allahu Teala'nın e, sıfatlarından bizim büyük e, esma vefkinde hemen Allahu Teala'nın isminin yanında bulunan ve sonra Rahman ve Rahim olarak devam eden en büyük e, sıfatlarından bir tanesi. Birinci ve onuncu günü arasında Ya Rahman tesbihatına devam edelim. on birinci ve yirminci günler arasında bağışlanmak isteği ve arzusuyla Gaffarul Zunub, Ya Gaffarul Zunub, Ya Gaffarul Zunub tesbihatıyla birlikte kalbimizi arındırmak ve temizlemek niyetiyle ve günahlarımızın bağışlama beklentisi ve temennisiyle birlikte Rabbimize sığınalım ve bu zikre sarılalım sevgili kardeşler. Ramazan ayının yirmi birinci ve otuzuncu günleri arasında da, ki burası boyunların kurtarıldığı, e, insanların kurtuluşa ermek üzere e, Rablerine yöneldikleri dönem olarak e, nitelendiriliyor. Ya Atikul Rikab, Ya Atikul Rikab, Ya Atikul Rikab tesbihatına devam etmemiz öneriliyor, salık veriliyor. Burada Allah'ım affedicisin, affı seversin, bizleri de affeyle tesbihatıyla birlikte Allahümme inneke afivun tuhibbul affe ve fa'fu anna tesbihatına devam etmemiz, e, arınmamız yönünde Rabbimizin gafur ve e, rahim sıfatlarıyla arınmamız, kalbimizin temizlenmesi ve günahlarımızın bağışlanması niyetiyle devam edeceğimiz, devam edebileceğimiz tesbihatlar sevgili kardeşlerim. Tövbeyi çokça e, çekmemiz, tövbe estağfurullah çokça olmamız, e, biliyorsunuz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her gün estağfurullah tesbihatı vardı ve e, bırakmadan buna devam ederdi. Peygamber olduğu halde, günahlardan münezzeh olduğu halde devam ederken bizim tövbe ve istiğfara Ramazan ayı boyunca devam etmemizde çok büyük fayda var. Her gün yüz kere Subhanallah ve bihamdihi kesinlikle bırakmamamız lazım. Hem Ramazan hem Ramazan'dan sonraki dönem boyunca Subhanallah ve bihamdihi tesbihine devam etmemiz, hamdle e, yolumuza e, devam etmemiz, yolumuzda ilerlememiz e, tavsiye edilir ve kimsenin hataları deniz köpüğü kadar olsa dökülür e, şeklinde Subhanallah ve bihamdi'nin faydası konusunda bize örnekler veriliyor kardeşlerim. Günahlardan korunmaya güç yetirmek üzere ve taate kuvvet bulmak e, maksadıyla la havle ve la kuvvete illa billah sürekli devam etmemiz gereken zikirlerden birisi. La havle ve la kuvvete illa billah. Allah-u Teala'nın tevfik ve yardımıyla bizim güç ve kuvvete ulaşmamız ve günahlardan korunmamız niyetiyle yapacağımız tesbihatların en kuvvetlerinden bir tanesi. Subhanallah ve bihamdi ve Subhanallahil azim. Yine Allah'a hamd ve te- tesbih ederim. Büyük, yüce Rabbimi tesbih ederim manasına gelir. Tesbihatta olduğumuzun ve Subhanallah şeklinde Rabbimize yöneldiğimizin ve hamd içinde olduğumuzun en büyük göstergelerinden bir tanesi sevgili kardeşlerim. Buna da ekleyerek Subhanallah ve elhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber şeklinde Rabbimize yöneldiğimiz ve e, Rabbimizin eksik sıfatlardan beri olduğunu ve hamdimizin Rabbimize, Allah'ımıza olduğunu ve Allah'tan başka ilah olmadığını ve Allah'ın en yüce olduğunun tesbihatıdır ki bize vahdet yolunda da Rabbimizle birleşme yolunda, ilerleme yolunda bize verdiği en büyük anahtarlardan birisidir. Ve e, şiddetle e, tavsiye edilir ki e, muhakkak tesbihatınızda bulunsun. Özellikle Ramazan'daki bu Ramazan ayındaki bu e, güzel dönemde ve daha sonraki dönemlerde de ilerlenmesi gereken tesbihatlardan bir tanesi. Bu arada Subhanallah, Elhamdülillah ve Allahu Ekber tesbihatımız zaten namaz boyunca e, dönen, e, dönmesi gereken tesbihatlar. Tesbihatın akabine hasbinallah ve nimel vekil, bize güç kuvvet veren ve Rabbimizin bize yettiğini ve en güzel vekil olduğunu istediğimiz ve arzuladığımız ve ispatına dönük yaptığımız zikir. Bu da kalbimizi çok çok kuvvetlendirir ve şeytana karşı, deccale karşı yürüyüşümüzde çok büyük güç ve kuvvet veren tesbihat. Sevgili kardeşlerim, zikrin en faziletlisi tabii ki La ilahe illallah. La ilahe illallah'ı sürekli kalbi olarak, Sesle ya da sessizce de e, buyuruyorlar. La ilahe illallah'ı çekebildiğimiz kadar çekmemiz bizim kalbimizin dört odasının açılması, aynı zamanda kalbimizin ilme ve sırra açılması manasında bizlere çok büyük güç ve kuvvet veren e, tesbihattır. Şüphesiz ki bu tesbihatla birlikte hem e, bizim o anki amacımıza, maksadımıza e, ulaşmamız üzere uygun olan doksan dokuz esmadan bir ya da ikisi ya da e, iyi bir hesap metoduyla isim bize verilmiş olan isim ve anne ismimize e, dayalı olarak hesaplanan esmalardan iki tanesini çekmemiz de yine bize çok büyük e, güç kuvvet e, vermekte ve, ve bizim manevi e, ruhsal enerjimizin artması ve e, bugünkü tabirle frekansımızın yükselmesi manasında çok büyük güç vermektedir. Bu esmalarla ilgili e, Ramazan e, boyunca da olabilir. doksan dokuz tane esmanın her birisinin de çekilmesini de tavsiye ediyoruz. doksan dokuz esmayı ezberleyenin e, cennet kapılarının onlara açık olacağıyla ilgili de pek çok hadis var. E, bu konuda esmalara da eğilmenizi de tavsiye ediyorum sevgili arkadaşlar. Celcelutiye'den bir iki tane pratik e, bent vermek istiyorum. İstek ve hacetlerle ilgili. Celcelutiye duası da e, Aleyhisselatü Vesselam'a hediye edilmiş. Cebrail Aleyhisselam tarafından kalbine konmuş. Sonra Hazreti Ali'ye Peygamber Efendimiz tarafından yazdırılmış e, çok kuvvetli bir e, dua, bir, bir kaside, e, bir divan olarak da değerlendirebiliriz ve Celcelutiye'nin pek çok e, kuvvetli, kudretli yönü var. Bunun içinde e, birkaç tane bölüm sizler için seçmeye çalıştık ki istek ve hacetler için Fevellini kasti ve kulli mağribi bi hakkı hurufin bil hica tecemmaet. Manası bütün toplanmış harfler ve hecelerin hakkı ve benim varmak istediğim yere ve hacetimi alacağım yere kadar beni ulaştır ve hacetimi ver ya Rabbi duasıdır. Çok kuvvetli e, bir duadır. E, eski alimler, büyük alimler tarafından e, bizlere efendime söyleyeyim hediye edilmiş ve kullanıldığında da tatbik edilmiş e, efendim ve e, karşılığının da alındığı görülmüş pek çok defalar e, test edilmiş dualardır. Bizzat Benim uzun zaman boyunca uyguladığım ve bereket ve kazanç kapılarının açılması konusunda sizlere tavsiye edebileceğim bir bent daha var ki ve barik lana Allahümme fi cemi kesbina ve hulle ukudus surri bi yayuhin irtehat. Bendi bütün kazancımın kazancımı bereketle taçlandır Allah'ım ve Fettah ismi e, hakkıyla düğümleri çöz ki rahata e, erelim bendidir. Bir kısacık daha düşmana karşı galip gelmeyi e, niyetiyle okuyabileceğiniz Vasmin vebkim sümme ami aduvana vahrisüm ya zelcelali bihavseme. Düşmanlarımızın kulaklarını ve gözlerini ve ağızlarını perdele. Ya Zülcelal, basir hakkıyla onları sustur duasıdır. Sevgili kardeşlerim, bunları da notlarınız arasında lütfen bulundurun. Acizane kardeşinizden bir tavsiye. Bugün orucun fazileti ve Ramazan ayındaki genel koruma unsurları ile ilgili e, bilgi aktarmaya çalışacağız. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, oruç tutunuz ki madden ve manen sıhhat bulasınız. Orucun maksadı madden ve manen sıhhat e, bulmak üzere ve manevi sıhhatin e, çokça önde tutulması gerektiği ve maddi sıfat, e, maddi faydayla birlikte değerlendirilmesi e, gerektiğini biraz e, açmak e, ve birleştirmek istiyorum. Ramazan ayının ilk gecesi olunca diyor Ebu Hureyre'den radıyallahu anh nakil bir hadis bu. Ee, Ramazan ayının ilk gecesi olunca şeytanlar ve azgın cinler zincire vurulur ve cehennemin kapıları kapatılır ve hiçbir açılmaz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ve cennetin kapıları açılır ve hiçbiri kapanmaz. Sonra bir melek şöyle seslenir. Ey hayır dileyen, ibadet ve kulluğa gel. Ey hayır dileyen, ibadet ve kulluğa gel. Ey şer isteyen, uzatma, günahlarından vazgeç. Allah'ın bu ayda ateşten azat ettiği nice kimseler vardır ve bu Ramazan boyunca her gece böyledir buyuruluyor. Şimdi Ramazan ilk gecesi itibariyle Şerri yaymaya, şerri yaşatmaya çalışan şeytan veya azgın cinler zincire vurulur deniyor. Ha, burada bizim için manevi hayatımızı ve e, manevi yapımızı kuvvetlendirebilmemiz için aslında o kadar büyük bir imkan ve fırsat veriyor ki Ramazan ayıyla birlikte Allahu Teala. Cennetin kapılarını açıyor ve açık tutuyor ve cehennemin kapılarını kapatıyor. Buradaki taahhüt ve e, vaat çok büyük sevgili kardeşler. Burada manevi hayatımızı, manevi olarak nasıl korunmamız gerektiğini, manevi olarak zırhımızı nasıl almamız gerektiğini ve orucun bize verdiği maddi temizlikle birlikte de tabii ki yediğimizden, içtiğimizden e, arındığımızla birlikte ve e, nefsi ammarelerden arınma çalışmaları yaptığımız e, bu e, önemli dönemde Ramazan ayının bize verdiği yirmi dokuz otuz gün boyunca bize verdiği mükafat ki şer kapılarının e, kapandığı yönünde. Yani bize diyor ki siz manevi kudreti elinize alıp kendinizi koruyup kollayacak vaziyete gelmeniz için bütün bir yılın hazırlığını maddi ve manevi arınmanız sırasında yapıp manevi korumalarınızı alıp zırhınızı girip giyip önümüzdeki Ramazan'dan sonraki on bir ay boyunca Allahu Teala'dan gelen kuvvet ve kudretle birlikte yürüyebilirsiniz diyor. Ve bununla e, ilgili bizlere pek çok e, hediyeler veriyor ve kim Ramazan ayında oruca erişirse, Ramazan'a erişirse orucunu muhakkak tutsun ve sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı ki umulur ki korunursunuz diyor Bakara suresinin yüz seksen üçüncü ayetinde. Bakın burada koruma temeli ve koruma e, hususu e, hakikaten çok önemli. Yani biz bu orucu tutarken maddi arınmamızın yanında manevi arınmamızla birlikte bir de e, korunma taahhüdü alıyoruz Rabbimiz tarafından. Ve bunu eğer bu bilinçle Ramazan ayında e, ilerlenen e, günler içerisinde manevi koruma maksadıyla da bunu yerine getirdiğimiz vakitte bir sene boyunca e, korunup kullanabileceğimiz ve Allah'ın izniyle e, büyük günahlardan, günahlardan, hatalardan e, uzak kaldığımız e, sürece de efendime söyleyeyim tatbikatın, e, Ramazan'ın bize verdiği manevi tatbikatın hazıyla ve kuvvetiyle ve zırhıyla birlikte ilerleme kuvveti ve şansı e, veriyor. Resulullah Efendimiz e, sallallahu aleyhi ve sellem vefat edinceye kadar Ramazan'ın son on gününü itikafla geçiriyordu.
Yani tamamen çekilip tamamen e, tesbihata, sessizliğe, ibadete ve e, oruca yoğunlaşarak e, kuvvetini ve kudretini arttırma yönünde Ramazan'ın feyzini ve bereketini de alarak son on günde ihtikafla, oruçla birlikte ihtikafa yöneliyordu ve Ramazan'da e, bol istiğfarla, bol tövbe, tövbeyle e, birlikte ilerliyordu. Bize de e, bu zaman diliminde düşen yine bol istiğfar ve bol tövbeyle ilerlerken aynı zamanda da bol salavatla da yürüyerek e, Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin e, isminin e, zikriyle ve salavatıyla ilerleyerek günahlarımızın affedilmesi ve defedilmesi konusunda ve manevi korumamızın kuvvetlenmesi e, konusunda ibadetimizi ve niyetimizi de e, bu mimalde tutarak ilerlemek sevgili kardeşlerim. Şimdi Ramazan'ın verdiği manevi kuvvet ve manevi korumayla birlikte geçireceğimiz bir seneden bahsettik. Burada çok kısa e, olarak e, önemli ayetlerle ilgili de manevi koruma ile ilgili bilgi aktarmak istiyorum. Şimdi manevi korumanın e, Deccal fitnesinden ve şeytanın şerrinden e, korunmak üzere daha önceki programlarda da bazı e, surelerin havaslarından bahsettik. Ayetlerin rukiye özelliklerinden de faydalanmamız lazım. Bunları hem bu koruma zırhında e, problem yaşamış ve bazı tesirlere maruz kalmış arkadaşların, e, kardeşlerimizin bundan temizlenmesi hem de yine e, manevi korumamızın kuvvetlenmesi için e, olmazsa olmaz Fatiha suresi sürekli elimizde olması gereken bir sure. Bakara suresinin birinci, beşinci ayetleri, Bakara suresi yüz altmış üç, yüz altmış dördüncü ayetleri, Bakara suresinin iki yüz elli beş, iki yüz elli yedinci ayet-el kürsü ile birlikte başlayan ayetler ve iki yüz seksen dört ve seksen altı son iki ayeti olmak üzere hızlıca bunları da isterseniz not almak isteyenler de olabilirler. Ali İmran suresinin on sekiz, on dokuzuncu, yirmi altıncı ve yirmi yedinci ayetleri, Araf suresi elli dört, elli yedi, İsra suresi seksen bir, seksen iki, Yasin bir ve on iki, Rahman suresi otuz üç ve otuz altıncı, Haşr suresinde yirmi bir ve yirmi dördüncü ayetleri, Cin suresinin de birinci ve üçüncü ayetleri olarak bunları lütfen tesbihatınızda, zikirlerinizde devam ettirin. Bunun yanında da Zilzal, Hümeze, Kafirun, İhlas, Felak ve Nas surelerini en az üçer defa okuyarak manevi zırhımızı kuvvetlendirme yönünde ve zayıf düştüğümüzde de tekrar kuvvet almak niyetiyle ve e, amacıyla okumalarına devam edelim. Tavsiyesinde de bulunduktan sonra hepinize hayırlı günler dileriz.